Göz ardı edilen bir şey de aslında bu dönemde ebeveynlerin daha çok dikkatini çekmeye başladı. O da kuralları sevmeyen bir çocuk grubu vardır. Yani kurala itiraz eden ve kuralsız yaşamayı tercih eden bir çocuk grubu vardır. Bu bazen okulda çok vakit geçirdikleri için çocuklar, okuldan gelen şikayetler de aile tarafından çok ciddiye alınmaz. Ne zaman ciddiye alınır? Eğer çok şiddet varsa ya da çok böyle aşırı bir derecede otoriteyle çatışma varsa o zaman belki ciddiye alınır. Şimdi ebeveynler bu süreçte gerçekten çocuklarını daha iyi tanıdılar, daha iyi gözlemlediler ve şöyle şikayetler de gelmeye başladı. Yani bizim çocuğumuz aslında kurallarla ilgili sorunu var. Mesela biz sınır koyduğumuzda bu sınırı aşmak istiyor. Ya da yasak koyduğumuzda üzerine gidiyor ve bizimle bu konuda inanılmaz derecede çatışıyor, karşı geliyor, isyan ediyor. Aslında bu bizim bildiğimiz bir problem. Yani dürtüsellik adını verdiğimiz ya da karşıt gelme problemi dediğimiz bir problem. Bu pandemi döneminde ortaya çıkmamış bir şey aslında. Belki ebeveynin o dönemde gözlemlediği şeyler. Bu tür çocukları daha kısıtlı bir ortama koyduğunuzda daha büyük problem çıkıyor. Neden? Çünkü bir hareket etmek istiyorlar. Kafasına koyduğunu yapmak istiyorlar. Yani dürtüselliğin tanımı şu aslında: aklına geleni yapmak, düşünmeden yapmak, düşünmeden eyleme geçmek. Şimdi kısıtlı bir ortamda da aklına geleni yaptığında çocuk evde çatışmalar çıkıyor. İşte kardeşiyle çatışıyor, abisiyle ablasıyla çatışıyor, anne babayla çatışıyor. Evin genel insicamını, düzenini bozacak şeyler yapıyor. Bu alanda da ebeveynlerin iyi gözlemlerini değerlendirip eğer gerçekten bu çatışmalar yoğun yaşanıyorsa ve burada bir problem varsa mutlaka profesyonel bir destek almaları gerekir. Çünkü bu tür çocuklar biraz önce bahsettiğim gibi daha sınırlı ve kapalı mekanlarda daha problemle karşımıza çıkarlar ve bu problemler aile çatışmalarına, ailenin, ebeveynin kendi aralarında çatışmalarına, özellikle çocuk yetiştirme ile alakalı birbirlerine suçlamalarına neden olur ki aslında bu çocuk yetiştirme problemi değildir. Dürtüsellik ve karşıt gelme yapısal bir problemdir. Özellikle grup içerisinde ve otoriteyle olan problemlerle kendini gösterir. Dediğim gibi pandemi sürecinde bu çocuklar evde daha zor yönetilen, hatta yönetilemeyen çocuklar olarak karşımıza çıktı. Dikkat eksikliği olan çocukların da özellikle online derslere adaptasyonlarıyla alakalı sorunlar oldu. Burada ebeveynler eğer destek vermediler ise zaten çok da devam edemediler o sürece. Dikkat eksikliğinde bilmemiz gereken şey çocukların Bir noktaya özellikle çok da keyif almadıkları ve akademik olan noktalara karşı dikkatlerini yoğunlaştıramama sorunu vardır. Sıkılırlar. Yani siz onun oturtursunuz ekranın karşısında, dersi de açarsınız ama 10 dakika sonra bakmışsınız başka bir şey yapıyor. Ya da kalkmış oradan gidip resim çiziyor vesaire. Bu konsantrasyon problemi öğrenmeyi çok aşağıya çeken bir şey. Burada bizim o zaman ebeveynlere söylediğimiz, lütfen siz de zaten bir dönemde evdeydiniz. Orada mutlaka oturun, başında olun. Bunu ödev yaparken de öneriyoruz. Çünkü eğer siz başında olursanız çocuğun ödev daha kaliteli ve daha kısa kısa sürede bitiyor. Ama siz başında olmazsanız, yani kendi yapsın derseniz 10 dakika sürecek ödev 1 saat sürüyor. Bu online derslerde de böyle oldu. O nedenle bu bir sorun olarak karşımıza gerçekten çıktı. Ve ebeveynlere önerimiz şu anda eğer akademik eksiklikleri varsa bu çocukların mutlaka bireysel olarak destek verip kendileri bu eksiklikleri gidermeye çalışsınlar okullar açılasıya kadar. Özel gereksinimi olan çocuklar vardı. Zihinsel engeli olan çocuklar, otistik çocuklar gibi. Onlara tabii dışarı çıkmayı anlatmak, çıkmamayı anlatmak, bu yasağı anlatmak çok daha zor. Ama bu konuda devletimiz çok hızlı bir adım attı. Ben dünya örneklerini de biliyorum çünkü birçok ülkeden takip ettiğim danışanım var. Bizde ikinci ya da üçüncü gün yanlış hatırlamıyorsam bir genelge yayınlandı ve bu çocukların özel izinle işte raporlarıyla dışarı çıkabilecekleri, işte insanların bu anlamda bir engeli olmadığı söylendi ki bu çok doğru bir karardı. Bununla rahatladı ebeveynler. Çünkü bu çocukların enerjilerini boşaltmaları gerekiyor. Evde kapalı kalmamaları gerekiyor. Bu bizim hızlı çözdüğümüz bir problem oldu.